Bu bayağı güzel açılmamış.
Bu da açılmamış paket.
Delik de yok.
Yine de çekelim.
Burada da dört K falan yazmıyor ya. Orada yirmi dört K yazıyor. Yazmıyor.
Telefon kutuları gibi.
Hmm. Evet bu. Kırığı döküğü yok ama çalışmazsa
Eksik parça falan var mı?
eksik parça da bunlar. Arka kamerada çıktı. Kablosu. Bir tane daha kablosu. Çakmaklığı. Bu da aparatı. Tamam. Eksik parçada şu şey de var.
Yapışkan.
E, tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, araç kamerasını transportera nasıl, nereden taktığımı, ne kabloları nereden geçirdiğimi anlatmaya çalışacağım. E, kamerayı bu ön camın oraya monte ettim. Görüntünün en iyi aldığı yer burası. E, elektrik çakmaklık aldığım kabloyu ikisi de buradan çıkıyor zaten. Şu üstteki üstteki yere gömerekten camın üst tarafına göme göme buradan gene bu kenara gömerekten şurada kablo gözüküyor. Şu kenardan şurada kapağını, kapağı açtığın zaman zaten burayı torpidoyu hemen hemen çoğunu söktük. Bunun içinde bir kanal var. Bu torpidonun içinde bir kanal var. Kanaldan buraya getirdik. Buradan da çakmaklığa takıyoruz. Kamerayı şeyini buraya getirdik. Evet, görüntüsü de böyle. Arka kamerayı da gene aynı yerden, gene aynı yerden arka kameranın kablosunu da buradan getirdik. Yalnız bunu buradan aşağıya inmedik. Şuradan, şu kenardan, e, fitilin dibinden, fitilin dibinden ağrı buradan arkaya geçirdik. Arka tarafa geçirdik. Bu taraftan da buradan tavan tavan kontraplanı söküp tam ortadan tam ortadan direkt karşıya. Bak kablo var orada. O kapağın oraya.
Buraya geçirdik. Buradan içeriye tekrar soktum. Buradan sonrası da kamera zaten buradan kapağa geçiyor. Orada e, lastik bir hortum gibi bir şey var. Arka rezistansa giden elektrik tellerinin gitti. Buradan da geçirdim. Kamera tam burada. Oradaki geçirdiğim yeri de dışarıdan göstereyim. Oradan geçirdiğim kabloyu da gene bu lastik contanın kenarını kestim. Buradan buraya getirdim. Buradan da sıcak silikonla yapıştıraraktan şurada ekleme yeri var zaten. Buradan kamera tam arka camda. Bunun da görüntüsü güzel.